Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci dizideki oğlu ile Yemin dizisinin anonsunu yapıyor. Arkadaşlar, Yemin dizisini sevenler bana yorumlarda yazıyorsunuz. Dizini sevmeyenler var fakat arkadaşlar dizi 4. sezonda bizlerle. Sabırsızlıkla dizini bekleyenler var. 17 Eylül'de televizyonlar arkasında olabilirsiniz arkadaşlar. 17 Eylül'de Yemin dizisinin yeni bölümlerini seyredebilirsiniz. Bekleyelim arkadaşlar. Belki farklı olur. Çünkü Gökberk Demirci'nin söylediklerine göre çok güzel bir bölümler çekiyorlar arkadaşlar. Dizi de bu oğluyla bu dizinin anonsunu yapmışlar ve bizlere çok güzel kareler paylaşmışlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.